Çözümünü buldum. Toprağınızı verimli kılabilirim.
Bizi oyalamaya çalışıyor. Ben ona inanmıyorum.
Çözümü bulduysa buldu. Biz hemen gidelim buradan.
Kalmayı göze alamayız. Beklersek hepimizi öldürürler.
Evet, bence de beklemeyelim.
Hepimiz aynı fikirdeyiz. Hadi bağlayın onu.
Bırakın onu! Bırakın!
Hadi çabuk bağlayın.
Başımız dertte. Alın askerleri geldi. Köyün etrafını kuşatmışlar. Askerler burada. Şimdi ne yapacağız? Hepimizi öldürecekler.
Hepimizi öldürecekler.
Ben gidelim demiştim.
Ben gidelim demiştim. Gidelim buradan. Kaçamayız artık.
Artık kaçamayız.
Çocuklarımız ne olacak?
Çocuklarımız ne olacak?
Mahvolduk.
Mahvolduk. Ne yapacağız şimdi söyleyin.
Gidelim demiştim ben, dinlemediniz. Oyalanmayın dedim.
Bize verdiğiniz sözü tutmadınız prenses.
Ben sözümü çiğnemedim.
Şilla'nın usulü bu demek. Gaia'yı yenilgiye uğrattıktan sonra sözde cömert davranarak tarım yapılamayacak bütün toprakları bize verdi. Sonra da bizden ödeyemeyeceğimiz vergiler istedi. Şimdi de siz askerleri çağırmayacağınıza söz verdiğiniz halde sözünüzü tutmayarak gerçek bir Şillalı olduğunuzu ispatladınız.
Prensesim, onlara verdiğiniz sözü tutmalısınız.
Cank sen de.
Bana verdiğiniz sözü tutmadığınız için en yakın arkadaşımın ölümüne seyirci kaldım. Bu hatayı şimdi telafi etmenizi istiyorum.
Çok iyi, hemen git askerlere söyle. Bizzat benden emir almadıkları sürece buraya bir adım bile yaklaşmasınlar.
Ama prensesim.
Eğer saldırırlarsa hayatımı tehlikeye atacaklarını söyle. Hizmetçimi serbest bırakın. Bir an önce git ve şu işin aslını öğren. Hadi.
Gözlerime inanamıyorum. Bu toprak adeta canlanmış.
Nasıl başardın bunu?
Solucanlarla.
Solucanlarla mı? Onları mı kullandın yani?
Solucanlar toprağı sürekli kazar ve dışkılarını toprağın içine bırakır. Bu toprakta çok fazla tuz var. Ama solucan dışkıları sayesinde tekrar verimli hale gelecek.
Bu toprağı bu hale onlar mı getirdi?
Toprağı beslemekle kalmayıp oksijenini de arttırıyorlar. Yani bir anlamda toprağı işliyorlar.
Yani yaptığın buraya solucanları saçmak oldu, öyle mi?
Evet.
İyi de bunca solucanı nereden buldun?
Küçük bir çocukken solucanları dudak merhemi yapmak için kullanırdım. Daha o zamanlar keşfettim ki kireci seviyorlar. Ben de toprağa kireç katarak onları buraya çektim. Öldürmelerine göz mü yumacaksınız? Onlar da sizin halkınız. Ölmelerine izin mi vereceksiniz? Eğer bir ülkede halk her şeyin önünde değilse o ülke dev bir kafesten farksızdır. Doğaya hükmeden kuralları öğrenebilirsiniz. Tarımdan anlayabilirsiniz. Denizleri fethedebilirsiniz. Ama halkınızı her şeyin önüne koymazsanız onu nasıl yönetebileceğinizi sanıyorsunuz?
Ay imdat! O kurtarın. O kurtarın bizi.
Durun! Atmayın! Prenses bu!
Hepiniz beni dinleyin. Bu yıl bütün vergilerinizi kaldırıyorum. Bir konu daha var. Bir ayaklanma başlatanlar bunun sonuçlarına katlanmak zorundalar. Ama bu defa cezaları sadece sopa yemek olacak.
İyi oldu, iyi. Ne güzel.
Köylülerin hayatını, prensesin hayatına nasıl eş tutarsın? Kendince bir anlaşma yaparak prensesi büyük bir tehlikeye attın. Muhafızlığın en önemli kuralını çiğnedin. Bu da senin ikinci büyük suçun. Suçlarının bedelini canınla ödeyeceksin.
Hayır dur. Bir muhafız olarak başarısız oldu. Ama krallığımızın ona ihtiyacı var.
Prensesim, siz lütfen bu meseleye karışmayın efendim.
Karıştım bile. Krallığımıza da onun başarılarını anlatacağım. Şilla toprakları Bekçe'ninkiler kadar verimli değil. Halkımızın asırlardır bunun sıkıntısını çektiğini bilmiyor musunuz? Bir düşünün. Chang bu fikri ortaya atmasaydı o insanlar Şilla'yı terk edip Bekçe'ye gideceklerdi. Bu haber majestelerini çok memnun edecek. Ortada bir hata varsa ben yaptım. Onun gibi birini muhafızım olarak görevlendirdim. Ama artık onu yeteneklerine uygun işlerde çalıştıracağım. Hadi Şilla'ya bağlılık yemini et.
Bana bak. Ne yapıyorsun sen? Prensesimiz yüce gönüllülüğünü gösterip suçlarını affetti.
Şilla'ya bağlılık yemini et. Şilla'ya bağlılık yemini et.
Hayır, etmeyeceğim.
Ne dedin sen? Etmeyecek misin?
Evet, etmeyeceğim dedim. Ben başka bir yere gideceğim.
Anlamadın galiba. Sana ihtiyacım olduğu sürece benden kaçamazsın. Çünkü senin kaderin bu.
Bir yolda yürümek kader değildir. Kader diye seçilen bir yolda yürümeye denir. Ben de hayatta yürümek istediğim yolu seçtim. Kaderime kendim karar verdim. Lütfen affedin beni.
Gitme. Dur dedim sana.
Buraya gel. Dur. Geri dön yoksa seni vururum. Dur dedim.
<laughs> Yapma, indir şunu.
Cang'ı gördüm. Cang buraya geliyor.
Junk mı geliyor dedi. Hangi junk bu? Think junk mı, Mark junk mı?
Hangi çank olacak? Bizim buradan kovduğumuz çank tabii ki.
Doğru mu söylüyorsun?
Evet.
Junk geri geldi öyle mi?
Öyle dedi ama...
Cang geldi. Cang geldi. Cang geldi.
Cank mı dediniz? Gerçekten onun olduğundan emin misiniz?
Evet, ben de gördüm efendim. Cank gerçekten geri döndü.
Ben geri döndüm. Ama bunun sebebi suçlamalardan aklanmam değil.
Sebebi bu değil mi? Ne peki?
Geri dönmemin sebebi 10 yıldır yaptığım hatanın farkına varmam.
Neymiş o hata?
Anıl C'de neden kalmak istediğimi unutmak.
Bomsang bana bilimin gerçek anlamını öğretti. Ve onun ilkeleri uğruna gözlerimin önünde ölümüne tanık oldum. Ona büyük bir hayranlık duyuyordum. En büyük isteğim bir gün onun gibi olabilmekti. Annem de beni bunun için buraya yollamıştı.
Ama
Ama sonra Bomsang'ın ölümünden duyduğum suçluluk duygusu her şeyin önüne geçti. Bana kendimi kaybettirdi. Hedefimi unutturdu. Bir türlü hatamla yüzleşmeyi başaramadığım için 10 yıl boyunca yönümü yitirmiş olarak yaşadım. Öyle ki Bomsang'ın son isteğini bile unuttum.
Bomsang'ın son isteği neydi?
Ona nasıl büyük adam olurum diye sormuştum. O da bana bunun için kendi yolumu çizmem gerektiğini söylemişti. Ölmeden önce de bana bunu bir kere daha hatırlattı. Benim de bundan sonraki hedefim bu olacak. Artık şartlardan etkilenmeyeceğim. Zorlukları göğüslemeye çalışacağım. Kendimi bilime adayacağım.
Ben ona güveniyorum. Doğrusu beni çok şaşırttı.
Kutlarım. Çok etkileyici bir konuşmaydı. <sighs> Bu arada hoş geldin.